Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, selamlar, nasılsınız? Bu hafta evden başlıyor, böyle kalpte devam ediyor ve zihinsel bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve birazcık da aslında uzaklara bakarak biten bir hafta olacak. Ruhun tam olarak aslında derinleşmek istiyor, çözmek istiyor bir şeyleri ve biraz da yüzleşme var burada. Belki böyle birazcık hani şey gibi düşünebilirsin bunu, yeniden ayağa kalkmadan önceki adımlar gibi. Haftaya başlarken Merkür Yengeç burcuna geçiyor ve bu geçişle birlikte ev, yuva, aile, içsel güvenlik alanların devreye giriyor. Bir anda kafanda aslında evim bana yetiyor mu? Ait miyim buraya, bulunduğum yere? Belki ailenle daha çok konuşmak istiyorsun ama her konuşma bir şekilde geçmişteki bir yarayı deşiyor gibi hissediyor olabilirsin. Bunlara gerçekten ait miyim sorgulamaları olabilir. Belki de yalnız kalmak istiyorsun ama duyguların sana hadi konuş, paylaş, anlat diyor olabilir. Böyle bir süreç aslında getirecek sana. Özellikle böyle köklerin, geçmişin, ailen, çocukluğun, çocukluğundan kalan böyle travmalarla alakalı yüzleşmelerin olabilir gibi görünüyor. Ve bu konuşmalar aslında kafanda dönüp durabilir. Aileyle alakalı, güvenliğinle alakalı bol bol zihnin meşgul olabilir. Merkür'ün hemen ardından Satürn'le hem de Neptün'le yaptığı kareler var bu geçişin hemen ardından ve bu kareler oldukça aslında düşündürücü çünkü Satürn zaten hali hazırda Koç burcuna geçti. Neptün de aynı şekilde. Yani bir anlamda sen artık büyüdün diyor burada sana. Saklanamazsın, kaçamazsın ve gerçeklerle yüzleşeceksin diyor. Bu yüzleşme ama çok içsel olacak gibi görünüyor. Kendine dair aldığın kararlar, koyduğun sınırlar ya da belki koyamadığın sınırlar aslında. Bu hafta ben kimim soruları bolca yankılanacak. Aynaya baktığında bir süredir tanımadığın o yüzü artık gerçekten tanımak isteyeceksin. Seni birazcık bu alanda itekleyecek gibi görünüyor. E Neptün de böyle hani sisli puslu gezegen deriz ya, o yüzden ya her şey sadece benim kuruntumsa dediğin noktalarda olabilir bu süreçte. Özellikle de geçmişten gelen duygu durumları, bastırılmış hatıralar ya da gizli gizli hala etkisinden çıkamadığın bazı duygular da kendini gösterecek diyebiliriz. Genelde belki hızlı kararlar alıyorsun, netsin ve kararlısın ama bu hafta o netlik biraz daha flu olacak gibi görünüyor. Kalbim ne diyor, aklım ne diyor, e ben hangisini dinleyeceğim gibi düşünceler bolca olacak. Ama tabii ki gökyüzü sürprizlerle dolu. Venüs Plüto ile bir kare yapıyor. Bu da maddi güvence ve sosyal çevre arasındaki o gerilim alanını oluşturuyor. Burada nasıl bir örnek vermek gerekirse mesela arkadaşınla para konuşmak zorunda kalabilirsin. Bir arkadaşın senden borç isteyebilir. Maddi gücünle alakalı bir konuda yanlış anlaşılmalara da söz konusu olabilir bu. Ya da tam tersi, ben bu kadar veriyorum ama kimler benim yanımda diye de düşünecek olabilirsin. Oradaki o değerini sorgulayacak olabilirsin. Değer duygun fazlasıyla sorgulanacak gibi.
Kimi gerçekten seviyorsun, kim seni gerçekten seviyor, kim sadece işine geldiği için yanında, kim sadece çıkarı için yanında. Bunları daha net bir şekilde de sorguladığım bir süreç, süreç olacak aslında. Ve hafta aslında ilerledikçe gökyüzü artık daha böyle büyük olaylara doğru gidiyor. Bu da Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişi olacak. Jüpiter Yengeç burcuna geçtiği zaman, ki bu süreç önemli bir süreç olacak. Önümüzdeki bir yılı kapsayan bir süreç olacak. Bu geçişle beraber önümüzdeki aslında bir yıl boyunca ev, yuva, aile temaların büyüyecek. Belki taşınmak isteyeceksin. Belki evde kalmak sana yetmeyecek. Kendi yuvanı kurmak istiyorum gibi gündemlerin olacak. Bu süreç aslında seni büyütecek ama bu çok da kolay da olmayacak her zaman. Çünkü Jüpiter'in Satürn'le o, o sırada bir kare açısı olacak. Yani büyümek istiyorsun ama büyümek biraz sancılı oluyor gibi bir durum söz konusu olacak. Aileden gelen sorumluluklar, üstüne düşen görevler de seni biraz fazla etkileyecek gibi olabilir. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişini daha detayları var. Bunları burada anlatmayacağım çünkü dinliyorsan zaten sürekli biliyorsundur. Uzun dönemli geçişleri ayrı videolarda anlatıyorum. Önümüzdeki hafta ya da en yakın zamanda diyeyim, Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle ilgili ve bizi nasıl etkileyeceğiyle alakalı ayrıca da bir video paylaşmış olacağım. Şimdi bir de Mars'ın aslında e, güzel bir Şiron'la uyumlu enerjisi var. Bir Uranüs'le biraz gergin bir enerjisi var. Bu ne getirecek ona bakalım. Özellikle aşk hayatın, çocuklarla ilgili olan alanların, yaratıcılığın buralar hareketleniyor. Eğer kalbin kırıksa bu hafta yeniden güvenebilir miyim acaba soruları gündeme gelecek. Ve bir yandan evet ama önce kendimi mi iyileştirsem diyeceksin. Sürpriz bir flört enerjisi olabilir. Aniden gelen duygusal bir karşılaşma olabilir. Ya da ani bir kararla biri gelebilir. Yani hayatına ben bu ilişkiyi istiyorum ya da istemiyorum dediğin ani bir kararda girebilir. Ya da bu ben bu işle uğraşmak istemiyorum dediğin bir gündem olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için yine bu hafta ilginç gündemler olabilir. Ve finalinde aslında bu hafta yoğun bir hafta Yay burcundaki bir dolunayla bitiriyoruz haftayı. Bu da aslında sana diyor ki net olarak hadi artık büyük resme bak. Seni evde tutan temalarla uğraştıktan sonra gökyüzü diyor ki artık e peki tamam, şimdi yol nereye? Eğitim mi, seyahat mi, yurt dışı bağlantılı işler mi ya da hayat felsefenle alakalı önemli bir tamamlanma mı? Bir buraları aydınlatayım ben artık diyor gökyüzü. Belki bir eğitimi bitirebilirsin. Uzaklarda yaşayan biriyle yüzleşebilirsin. Artık ben buradan gitmek istiyorum deyip belki de tamamen uzaklara gidebilirsin. Hayatında yeni bir pencerenin açıldığı, başka bir pencerenin de kapandığı bir süreç olabilir. Ve bir yandan aslında kalbini büyütecek kadar geniş bir manzaraya sahip pencerenin olduğunu fark edebilirsin. Bu açıdan da yine önemli bir dolunay olacak senin için. Bu hafta yuvana, ailene, köklerine dair sorgulamalar bolca var.
Kendi iç sesinle yüzleşmek zor olabilir ama bu yüzleşmeler seni çokça güçlendirecek. Ani kararlar, kırılmalar, yeni yönelimler, bunlar da mümkün ama ne yaşarsan yaşa o içindeki çocuğu da mutlaka elinden tutmalı ve sahip çıkmalısın. Çünkü aslında o seni en doğru yola doğru götürecek olan olacak ve belki bu hafta kendine şunu sorman gerekiyor. Ben nerede güvendeyim ve bu güveni kimden bekliyorum? Asıl kendime kendi desteğimi veriyor muyum? Ben kendimin elinden tutuyor muyum? Bunu belki de net olarak soracaksın. Seni böyle derinleştiren ve aynı zamanda büyüten bir hafta seni bekliyor. Haftanın meditasyonuna hoş geldin. Bu alan senin. Bu an sadece senin için. Şimdi olduğun yerde, bulunduğun ortamda bir süreliğine sadece her şeyi bırak. Zihnini meşgul edenleri, sana yük olanları, hatta bu meditasyonu doğru yapma isteğini bile. Sadece kendine izin ver. Olmaya, hissetmeye ve hatırlamaya. Şimdi hazırsan gözlerini yavaşça kapat ve tüm dikkatini burnundan girip çıkan nefesine yönlendir. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Tekrar derin bir nefes al ve bırak. Bir kez daha derin bir nefes al ve bırak. Şimdi nefesinin doğal ritmine dön ve onunla birlikte bedenini dinlemeye başla. Başından başlayalım. Alnın yumuşasın, kaşlarının arası gevşesin, çenen serbest kalsın, omuzların yavaşça aşağıya doğru aksın. Sırtın gevşesin, bedenin yavaş yavaş yumuşasın. Sanki eriyormuşsun gibi. Gittikçe daha hafif, daha sessiz. Bütün bedenini tara ve rahatlat. Şimdi iç dünyana doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu hafta seni yoran, aklını kurcalayan bir düşünce varsa ya da kalbinde taşıdığın bir kırgınlık, bir belirsizlik, bir soru işareti. Sadece onu bu ana davet et. Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, sadece yanında olduğunu bilerek. Şimdi o duyguyu bir renkle hayal et. Sana nasıl görünüyor? Yoğun mu? Dağınık mı? Işıklı mı yoksa karanlık mı? Ve şimdi o duyguyu bulunduğun yerden bir ışık topuna doğru dönüştür. O ışığı yavaşça eline al ve ona şunu söyle. Seni görüyorum, sana teşekkür ederim. Artık gitmene izin veriyorum.
Işığın yavaş yavaş ellerinden, avuçlarından gökyüzüne yükseldiğini hayal et. Hafifliyor, yükseliyor ve gökyüzünde eriyip kayboluyor. Şimdi bir boşluk oluştu. O boşluğu senin yeni bir halin dolduracak. Daha net, daha güvenli, daha sakin bir halin. Kalbinin tam ortasındaki o kıvılcımı hayal et. Sıcacık, altın gibi ışıldayan bir kıvılcım. Her nefes alışında yavaş yavaş büyüyen bir kıvılcım. Giderek tüm göğsünü sarıyor ve oradan tüm bedenine yayılıyor. İşte bu senin öz ışığın, senin gücün, şefkatin ve yeniden başlama cesaretin. Burada bir süreliğine kal, bu hislerle kal. Şimdi bulunduğun yere geri dönmeye hazırlan. Ama bu kez biraz daha hafif, biraz daha sen ve biraz daha tamamlanmış olarak. Hazır hissettiğinde derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Ellerini yavaşça hareket ettir. Omuzlarını döndür ve gözlerini açmadan önce kendine şunu söyleyebilirsin. Bugün kendi iç gücümle ilerlemeyi seçiyorum. E, dilersen burada biraz daha kalabilirsin. Dilersen, hazırsan yavaşça gözlerini açabilirsin. Bu his hep seninle ve gücün hep senin o kendi içinde, o kıvılcım sen ne kadar büyütürsen orada. Ne zaman istersen buraya bu hafta geri dönebilirsin. Umarım senin için çok şahane ve güzel bir hafta olur. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Sevgiler.